Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuklu hünkâr beğendi yapacağım. E, normalde hünkâr beğendi e, dana etiyle ya da kuzu etiyle yapılıyor ama ben tavukluyla da çok lezzetli buluyorum ve sizinle paylaşmak istedim. Marketlerde ızgara tava diye satılan tavuk etiyle yapıyorum. Daha lezzetli oluyor. Tavuk etimi küp küp parçalara böldüm ve içerisine zeytinyağımı aktardım. Çok az bir zeytinyağı ilave ettim. Şimdi kısık ateşte kapağını da kapatacağım. Suyunu salıncaya kadar pişireceğim. Evet, ocağımın altında yaktım. Suyu salıncaya kadar bu şekilde bekleyeceğiz. Tavuklarımı ocağa alınca ben de bu arada domateslerimi rendeledim. Gördüğünüz gibi tavuğum suyunu saldı. Şimdi rendelemiş olduğum domatesleri içerisine döküyorum. Tavuk etlerimizi bu domatesin suyunda pişireceğiz. Gördüğünüz gibi etimiz pişti. Domatesle birlikte altını kapattık. Şimdi beğendiğimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi beğendiğimizi yapmaya başlıyoruz. iki yemek kaşığı tereyağını tavamın içerisine aldım. Tereyağını eritiyoruz. Tereyağım eridi. iki yemek kaşığı unumu ekliyorum. Hafif bir un kokusu çıkıncaya kadar unu kavuruyorum. Bu süreçte altını kıstım. Un hemen yanabilir. Evet, güzel bir un kokusu çıktı. Ben hemen burada patlıcanlarımı, köz patlıcanımı şöyle ince ince kıydım. İçine aktarıyorum.
Şimdi azar azar sütümüzü eklemeye başlıyoruz. Sütü sonradan koyduğumuz için kıvamını ayarlamak daha kolay oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biraz sütü ilave ettikten sonra şöyle çok az pişiriyoruz ve bu arada hem birbirine iç içe geçmiş oluyor. Süt ve beşamel, patlıcan hepsi. Şimdi rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini ilave ediyoruz. Böyle yaparsanız hem aynı anda e, patlıcan da daha iyi ezilmiş oluyor. Doğramıştık ama bu şekilde patlıcan daha da eziliyor. Kaşarı eriyinceye kadar böyle tutacağız arkadaşlar. Baktınız beğendiniz çok katı oldu. Biraz daha süt ilave edersiniz. Ben, ben de hatta şu anda öyle yapacağım. Altı kısık şekilde yapıyorum. Biraz daha süt ilave ettim arkadaşlar. Çünkü beğendim, istediğim kıvamda değildi.
Beğendim, gayet güzel oldu. Ben bu arada biraz tuz ilave ediyorum ve çok az karabiber. Arzu ederseniz muskat da koyabilirsiniz. Çok yakışıyor o da. Ben şu anda evde olmadığı için koyamadım. Evet, beğendimiz hazır. Kaşarımız da tam eridi. Evet, şimdi sıra serviste.